Mersinli çiftçilerin haberiyle devam ediyoruz.
Nereye gidiyor bunlar? Hayvanlara gidiyor. Büyük baş mı küçük baş mı? Ürünler satılmıyor. Ürünler hayvan yemi olarak buradan hayvan ahırlarına gidiyor.
Tam geldiğimiz noktada şu an ürünlerimiz hasadı e, tonaj olarak arttığı dönemde e, tam kapanmayla beraber e, özellikle bu semt pazarlarının kapanması ne yazık ki e, malı dalında bırakacak duruma getirdi.
Geldi. Semt pazarları mutlaka açılmalı. Semt pazarında satış yapılmalı ki bu ürünlere talep gelsin.
Tam kapanmada bu defa semt pazarlarının kapısına da kilit vuruldu. Hallerde ürününü satamayan çiftçi isyan etti. Satamadığı taptaze ürününü hayvanlara yem etmek zorunda kaldı.
Nereye? İneklere. İneklere götürüyorsunuz. Mersin halindeyiz. Çiftçi ürününü halde satamıyor. Salatalık ineklere yem olarak gidiyor.
İneklere yem olarak giden ürünler aslında dalından yeni koptu.
Semt pazarlarını açın. Bu ürünleri arz ve talebe göre...
Henüz dalında olan ürünleri emek verip yetiştiren Mersinli bir çiftçi hayatımız bu ürünlere bağlı diye konuştu.
Ürüne ilaç kullanmayayım, gübre kullanmayayım, işçilik yapmayayım, e, gölge atmayayım deme gibi bir durumu yok. Evet. Çünkü hayatını buraya bağlamış ve ne yazık ki şu an hiçbir çiftçi bugün itibariyle masrafını çıkarmış değil.
Çiftçinin masrafını çıkarmakta zorlanması son dönemde sık sık duyulan bir durum haline geldi. Son olarak tam kapanma kararları kapsamında semt pazarlarının da on yedi gün süreyle kapatılması nedeniyle çiftçi borcunu ödeyecek parayı nasıl çıkaracağını düşünüyor.
Yani bugün hepimizin çiftçi olarak ağırlıklı ödemelerimiz Haziran ve Temmuz aylarında. Eğer biz bu malı şu an tüketemezsek, bu yüksek girdi maliyetleriyle satamaz isek, semt pazarları açılıp bize bir pazar oluşturulmaz ise ne yazık ki esas büyük sıkıntı Haziran ve Temmuz aylarında bu bankalara kredilerin geri dönüşünde yaşanacak peki.
Umarım yetkililer bu sözü, sesinizi duyar.
Mersinli çiftçi biberinin tam para edeceği zamanda tam kapanmayla bütün planlarının alt üst olduğunu dile getirdi. Dönümüne otuz beş kırk bin lira arası masraf ettikleri biberin satışı henüz yirmi yirmi beş bin lira bandında.
Yani masrafımızı çıkarmak için bile bize daha bir on beş bin liralık satış lazım ve bu çiftçi nasıl para kazanacak diye herkes kara kara düşünüyor.
Nereye gidiyor bunlar? Hayvanlara gidiyor. Görüyorsunuz az önce bir atın çektiği arabada, şimdi de bir traktörde.
C H P Mersin Milletvekili Cengiz Gökçel bölgesindeki üreticinin nabzını serada ve halde tuttu. Pandemi kurallarına uyularak semt pazarlarının açılması çağrısında bulundu.
Bu ürünlerin arz ve talebe göre fiyatı oluşuyor. Talep gelmediği için bu ürünler satılmıyor. İneklere yem olarak gidiyor. Derhal semt pazarlarına
Bir de mesaj geldi. Biraz evvelki haberde Mersin'deki üreticiler vardı ya efendim, bakın. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer. Günaydın İsmail Bey. Mersin ile ilgili haberinizi az evvel izledim. Belediye olarak devreye girdik. Üreticilerden ürünleri satın alıp dar gelirli semtlerde vatandaşımıza dağıtma kararı aldık. Bunu sizin aracılığınıza Mersin'e ve Türkiye'ye duyurmuş olalım diyor. Vahap Seçer'e de gösterdiği duyarlılık ve refleksi için teşekkür ederim.